Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Türkiye'nin kararlı bir şekilde yoluna devam ettiğini belirterek ihracat rakamlarındaki artışa dikkat çekti.
Ukrayna-Rusya savaşı arkasından gelen enerji krizi sebebiyle dünyanın birçok ülkesi ekonomik anlamda savrulurken biz doğru politikalarla acaba ülkemizi nasıl avantajlı konuma getiririz? Bunun hesabını yapıyoruz. Bakınız, ihracat rakamları son dönemdeki ivmeyle hamdolsun 252 milyar doları aştı. Biz bu rakamları petrol satarak mı yakaladık? Doğalgaz ihracatı mı yapıyoruz? Tabii ki hayır. Biz 252 milyar dolarlık ihracatı güçlü imalat sanayimizle gerçekleştiriyoruz.
Yalova Makine İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'ndeki Nitelik İstihdam Merkezi ve Türk Standartları Enstitüsü Test Kalibrasyon Merkezi temel atma törenine katılan Varank, OSB'lerin niceliğinin ve niteliğinin artırılması noktasında önemli destekleri bakanlık olarak verdiklerini vurgulayarak Türkiye'de yatırım iştahı tarihin en üst seviyelerinde diye konuştu.
Türkiye'de OSB'si olmayan il kalmadı. Organize sanayi bölgelerimizin sayısı 341'e yükseldi. Ancak Cumhurbaşkanımız her zaman ne diyor? Bizim meşhur bir sloganımız var. Durmak yok, yola devam. Bizim cevval sanayicilerimize emin olun artık 341 OSB yetmiyor. Herhalde 400 de yetmeyecek. Hamdolsun şu anda Türkiye'de yatırım iştahı tarihin en üst seviyelerinde. Sanayicimiz bizi nerede görse hep aynı şekilde bize sorular yöneltiyor. Sayın Bakanım, bizim araziye ihtiyacımız var. Bize yardımcı olabilir misiniz?
Varank, ildeki OSB'nin de çevreci bir altyapıya sahip olduğuna işaret etti.
Bakınız bu OSB'de sürdürülebilir su yönetimi için bir baraj, yağmur suyunun kullanılması için altyapı, sokak aydınlatmalarında yenilenebilir enerji, akıllı elektrikli araç, otopark projeleri, sıfır atık yönetim sistemi, laboratuvarlar, enstitüler, fakülte ve meslek lisesi binaları yer alacak. Bu manada bu OSB'nin vizyoner yaklaşımları tüm OSB'ler için bir pusula niteliğinde olmalıdır diye düşünüyorum. Ve tabii sadece OSB'ler için değil, aslında yerel yönetim anlayışını doğru şekilde sürdürmeyen bu ülkede belediyeler var.